Kızlık zarı vajina girişinde yaklaşık 2 santim derinde, yaklaşık 1,5-2 milim inceliğinde membranöz bir zardan oluşmaktadır. Yani ince bir cilt katlantısıdır. Özellikle 11-12 yaşlarına kadar kalın yapısı ile vajina içine yabancı cisim kaçmasını engeller. Daha sonrasında herhangi bir tıbbi işlevi bulunmamaktadır. Kızlık zarı himen olarak da bilinir. Kızlık zarı muayenesi ülkemizde adli tabiplikler tarafından yapılmaktadır. Kızlık zarı muayenesi sırasında genital dudaklar iyice çekilir. İşlem yaklaşık 1 dakikadan az sürer ve gözlemsel olarak kızlık zarının anatomisi incelenir. Kızlık zarının yırtıkları araştırılır. Kızlık zarının yırtıkları himenal perforasyon olarak bilinmektedir. Kızlık zarı yapısı kişiden kişiye değişebilir. Bakire olanlarda yuvarlak halkalı kızlık zarı tipi en sık rastlananıdır. Ayrıca septalı yani ara bölmeli, elek şeklinde ve yarım ay şeklinde kızlık zarı yapıları mevcuttur. Bunlar tamamen doğuştan gelen durumlardır. Yani bir takım anatomik varyasyonlarıdır ve herhangi bir problem teşkil etmemektedir. Kızlık zarı eğer normalden kalın ve yüksek kenarlı ise cinsel ilişkide ağrı, acı veya ilişkiye girememe gibi problemlere de yol açabilir. Yapılan kızlık zarı muayenesi kızlık zarına asla zarar vermez. Kızlığın yırtılması himenal perforasyon olarak bilinmektedir. Ve kızlık zarı muayenesinde kızlık zarındaki yırtıklar saat kadranında tarif edilmektedir. Bazı durumlarda emin olabilmek adına kolposkopik değerlendirme de yapılabilir. Kızlık zarının onarımı işlemine himenoplasti adı verilmektedir. Himenoplasti genital estetik operasyonları arasında yer almaktadır.